Bir nikah kıymaya gitmiştim. Dedim ki Kur'an-ı Kerim getir bakalım dedim. Ortada bir Kur'an-ı Kerim olsun. Hemen bir Kur'an-ı Kerim getirdi. Dedi ki hocam bu dedi rahmetli dedemin babasından kalma bir Kur'an-ı Kerim dedi. Hakikaten eski yıpranmış bir Kur'an-ı Kerim. Dedim ki o mübarek adamcağız da kitabının baş tarafına böyle bir şeyler yazmış. Sayfaların kenarlarında da Osmanlıca notlar var. Sayfaların kenarlarında Osmanlıca notlar var. Dedim ki bu okuyabiliyor musun dedim, sen bak bakayım deden ne yazmış, mektup yazmış sana. Dedi hocam ben okumayı bilmiyorum dedi. Sonra efendim hocam biz şunlardanız bunlardanız. Dedim ki bu dedenden sana bir şey kalmadı mı hiç dedim, babana bir şey kalmamış mı hocam, bu araziler hep dedi dedemden kalma bize dedi. Dedim maşallah. Hep bakıyor musunuz, işliyor musunuz? Hocam şurada şu kadar bahçe var, burada bu kadar bağ var, başladı anlatmaya. Burada Geyve'de. Başladı anlatmaya. Dedim ya maşallah hepsine sahip çıkmışsınız. Dedim ya dedenin bu miraslarına sahip çıktın da vicdansız bu mirasına niye sahip çıkmadın deden? He? Çünkü birinde nakit var değil mi? Canlı var, canlı. He? O canlıyı kaybetse zarar edecek. Ama bunun canlı olduğuna inanamıyoruz be. Yanlış mı? Bunun canlı olduğuna inanamıyoruz. İnandığımızı söylüyoruz. Ama fiiliyatta inanmış gibi hareket etmiyoruz. Müslüman mısın? Elhamdülillah. Aç bakalım kitabını bir oku. Okumayı bilmiyorum diyor. Şimdi Marksizm diye bir ideoloji var değil mi? Adam efendim dünyanın şöyle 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 olmasını istiyorum diye kendince bir ideoloji geliştirmiş Karl Marx diye bir adam. Rusya'nın meşhur diktatörü Lenin, Marksizmin ideolojisini anlattığı 6 ciltlik bir kitabı var. Takriben şu kalınlık Müslümanlar bak. Bu kalınlık. Marksizmi anlamak için Lenin bu kitabı bir kere, iki kere, üç kere, beş kere, 10 kere, 100 kere değil, 1000 kere hatmetmiş. Tamam mı? Marksizmi anlamak için adam bu kalınlık kitabı 1000 kere hatmetmiş. Eğer sen ben bu kitabı okuyamadıysak yazıklar olsun bize. Yazıklar olsun bize. Allah yarın sormayacak mı? He? Allah yarın bize sormayacak mı Celle Celaluhu? Bu gavur bu kitabı okudu da sen benim kitabımı niye okumadın diye sormayacak mı Allah bize? Bir de işin en zoru ne biliyor musun? Ya Rabbi ben okumayı bilmiyordum.
Ya Rabbi ben okumayı bilmiyordum. Bak ilk geldiğim zaman bu kürsüden bir çağrı yapmıştım. Dedim ki cemaat, benzin istasyonları 7/24 açık. Gece saat 2'de adama benzin lazım. Pompanın önüne çekiyor. Gece gündüz fark etmez. Vardiyalı çalışıyorum şöyle böyle. İnan senden çok mesaim var. Ama gece saat 2'de müsaitim diyorsan gel, öğretmezsem namerdim. Tamam. 24 saat benzin istasyonu gibi sana açık çek. Allah'ın huzuruna gittim mi ya Rabbi? Öğretecek hoca bulamadım diye benim boynuma urgan atma Allah'ın huzurunda. Şimdi buradan sana söylüyorum. 7-24 ben hazırım. Gel okuyalım bu kitabı. Bunu okuduğun zaman içine huzur dolacak, biliyor musun? Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye o sayfalarını seyrede seyrede okuduğun, efendim baka baka okuduğun Kur'an içini huzurla dolduracak senin. O beş vakit kıldığın namaz, sabah namazındaki o secden var ya secden, içini huzura boğacak senin. Diyeceksin ki sabah namazında camiden çıktıktan sonra, yahu bu hava bu kadar güzel miymiş be? Bir kardeşim vardı, böyle biraz hareketli bir hayatı vardı. Bir gün sabah namazından çıktık. Yahu dedi hocam, biz dedi sabahın bu saatlerinde çıkardık dedi içeriden. Pek dedi ayıkta olmazdık, gözümüz de açık olmazdı. Ama bu havanın bu kadar güzel olduğunu ilk defa fark ettim dedi be. O havanın güzelliği değil biliyor musun? O kendi güzelliği de farkına yeni yeni varıyor. O huzurun verdiği güzellik. Ah kardeşim, ah benim güzel kardeşim. Şu kitabı dinlesek, Rahmet Peygamberi aleyhissalatu vesselam'ı dinlesek, dertlerimiz, kederlerimiz kendiliğinden toparlanacak.